Selamlar arkadaşlar. Bugün Avalanche'in dahili kripto para birimi AVAX hakkında konuşacağız. Güncel yaşadığımız yükselişi tartışacağız. İçeriklerden memnun kalıyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu videoda anlattıklarım hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Başlayalım. AVAX son zamanlarda çok iyi hareket ediyor. Daha önce üst üste bu kadar haftayı yeşil mumla kapatamamıştı. Daha önce yerel peak yaptığımız haftalık mumun fitilinden değil de gövdesinden baktığımızda haftalardır yeni all time high yapıyoruz. Hatta fitilin ucundan baksak bile yine de all time high yapmaya devam ediyoruz. Tabi bu yükselişlerde yüz seksen milyon dolarlık DeFi teşvik programı da etkili oldu ama ne olursa olsun şunu unutmamak gerekiyor. Günün sonunda nasıl bir performans gösterdiği Bitcoin'e bağlı. Dikkat ederseniz Bitcoin yirmi haftalık S M A'nin üzerindeyken Avalanche gibi projeler çok güzel hareket etti ve son birkaç haftadır Bitcoin karşısında da değer kazandılar. Bu kanalı uzun süredir izleyenler bilir, Bitcoin yirmi haftalık S M A'nin üzerindeyken altcoin'lerin güçlendiğini biliyoruz. Burada Bitcoin dokuz Ağustos'ta yirmi haftalık S M A'nin üzerine çıkmıştı. dokuz Ağustos'ta AVAX'a bakarsak Bitcoin karşısında hareketine başladı ve çok güçlü bir şekilde yükselmeye devam ediyor. Hatta Bitcoin geçen hafta düşüş yaşamasına rağmen Avalanche burada güçlü kalmaya devam etti. Olur da Bitcoin'e herhangi bir geri çekilme gelirse takip etmemiz gereken değerler neresi diye sorarsanız öncelikle şu anda yirmi haftalık S M A'den uzaktayız. Buraya tekrar yaklaşırsak Avalanche gibi projeler Bitcoin karşısında gücünü biraz kaybeder. AVAX'ta boğa piyasası desteğimizin aralığı şu anda otuz bir dolar yetmiş altı sent ile yirmi altı dolar kırk iki sent arası. Bu değerlere tekrar gelmemiz için benim düşüncem Bitcoin yirmi haftalık S M A'nin altına düşmek zorunda. Çünkü güncel fiyattan ne kadar düşmemiz gerektiğine bakarsak burada güncel fiyattan ortalama yüzde elli altı yüzde altmışlık bir düşüş yaşamamız gerekiyor. Bitcoin yirmi haftalık S M A'ye ortalama yüzde on uzaklıkta. Bitcoin'deki yüzde onluk bir düşüş de AVAX'ta yüzde altmış beşlik bir düşüşe sebep olmaz diye düşünüyorum. Bu nedenle bu değerlere düşmemiz için bence Bitcoin yirmi haftalık S M A'nin altına düşmek zorunda. Zaten öyle bir durumda da tüm piyasada geri çekilme görürüz. AVAX'a Ethereum karşısında bakarsak bir önceki all time high değerine ulaşabilmesi için ortalama yüzde yüz on beş yükselmesi gerekiyor. Kulağa biraz çılgınca gelebilir çünkü sabit olmayan Ethereum karşısında ortalama yüzde yüz on beşlik bir yükseliş bizi yüz elli dolar civarına getirir. Kısa vadede bunun gerçekleşme oranını çok düşük buluyorum ama Solana'ya bakarsak son birkaç ayda on x yaptı. İhtimali düşük görünse de Bitcoin yirmi haftalık S M A'nin yüzde on, yüzde yirmi üzerinde olduğu sürece mümkün olduğunu biliyoruz. Bu arada Bitcoin parabolik bir yükselişe geçtiğinde dominansı arttığından AVAX gibi projeler doğal olarak gerisinde kalacaktır ama Bitcoin yükselişini tamamlayıp yana doğru gitmeye başladığında bu projeler tekrar yükselişe geçecektir. Bence en iyi strateji bu Layer bir yani katman bir projelerinde işte Ethereum, Avalanche, Cardano, Polkadot, Solana gibi projelerde yatırım yaptıktan sonra birkaç yıl sakin bir şekilde beklemek.
Kısa vadede evet inip çıkıyor ama uzun vadede tek göreceğiniz şey karınız olacaktır. Eğer Bitcoin'de yirmi haftalık S M A'ye bir geri çekilme görürsek, yani kırk bir bin dolar civarına gelirsek AVAX'da daha önceki yerel peak değerine yani kırk dolar civarına gelebilir. Böyle bir durumda sadece AVAX değil diğer altcoin'lerde geri çekilip daha önceki haftalık mumlarda yerel peak değerlerini test edecektir. Bu nedenle kırk doları yakından takip etmemiz gerekiyor. Eğer Bitcoin yirmi haftalık S M A'nin altına düşerse altcoin'lerde doğal olarak büyük düşüşler olacaktır. Zaten daha yüksek yatırım getirisi için aldığımız risk bu. Eğer projeye güveniyorsanız Bitcoin buraya tutunmuş veya üç ay daha altına düşmüş falan, bunların uzun vadede hiçbir önemi yok. AVAX gibi zamana karşı tutunabileceğine inandığım projeler alım sunduğunda alım yapar ve sakin bir şekilde beklerseniz uzun vadede çok yüksek ihtimalle karlı çıkarsınız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.